Nasıl vatandaşın durumları?
İyi.
Güzel mi abi?
Evet.
Geçinemiyoruz diyor, emekli zor diyor.
Kim diyor?
Emekli.
Git ganyan bayisine bak, emekli dolu.
Değil mi?
Ha.
Köşeye dönmeye çalışıyor işte.
Nasıl dönecek?
İşte vereyim diyor 10 lira 20 lira da belki 600 700 gelir, 1000 lira gelir.
Ha. Altılıdan umut mu beklenir? Allah'tan beklesin.
Allah'tan bekliyorum değil mi abi?
Evet.
Allah'tan beklersen umudu, iman edersen uçarsın.
Bitti. Başka bir şeye gerek yok.
Japonya zaten en inançlı ülke biliyorsun.
Bak ben 72 yaşım.
O yüzden dünya birincisi.
Ben 72 yaşındayım, hala çalışıyorum.
Maşallah. Ne iş yapıyorsun abi?
Konfeksiyon.
Helal olsun sana.
Bak motora biniyor.
Helal olsun sana. Kaç lira yemeğe veriyorlar konfeksiyona şu an?
Yemeğe değil, 12 milyon haftalık alıyorum ben.
12 bin lira haftalık. Güzel. 6 gün mü çalışıyorsun?
5 gün.
5 gün. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
İsteyen çalışır. İş de var. Boş ver sen.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Vatandaşın geçimleri nasıl abi? Vatandaş geçinebiliyor mu?
Çok berbat abi. Ben 12.500 lira maaş alıyorum.
Ne güzel.
Ama gel gelelim abi 10 gün sonra para bitiyor.
10 gün sonra.
Evet.
10 gün dayanabiliyor yani.
Aynen 10 gün dayanıyoruz abi.
Anladım abi. Peki şu an ne kadar bekliyorduk emekli maaşı?
Ben 22-23 bekliyordum.
22-23 bekliyordun, olmadı.
Evet. O bile olmaz da. Yani hayat şartlarını biliyorsun. Bizden daha iyi biliyorsunuz yani.
Anladım. Kira veriyor muyuz abi?
Tabii kira da var.
Ne kadar?
7500 lira kira veriyorum.
Eski oturansın.
Evet.
Anladım. Şu an bir eve çıkacak olsan kaç para?
Benim altın verdiler 15 civarında. O da 1+1 yani.
1+1 daireye 15'e verdiler.
Evet, aynen.
Anladım abi. Peki şu anki bu sorunların, vatandaşın geçinememesinin, emeklilerin sorun yaşamasının, geçim sıkıntılarının müsebbibi kim abi? Neden oldu böyle?
Ne olacak abi? Devlet yani, hükümet abi.
Hükümet mi diyorsun?
Tabii.
Peki destekledik mi bu hükümeti?
Ben desteklemedim.
Desteklemedim.
Evet.
Etrafınızda var mı destekleyen?
Var, destekleyen var tabii.
Soruyor musunuz niye destekliyorsunuz ya da hala destekliyorlar mı?
Ya soruyorum da işte adam diyor yol yaptı ama alt geçit yaptı, üst geçit yaptı. Öyle işte.
Demiyor musun ben şu an maaş yetmiyor, yolu mu yiyeyim? Köprüyü mü yiyeceğim?
Ya işte diyoruz ama kimin abi buradan giriyor buradan çıkıyor milletin kulağından abi.
İşe göre iş ağır olsa 10 milyar alırım.
Şu an sen ev alma durumun var mı?
He.
Ayda 40 bin lira kazanan bir adamsın.
Yok vallahi yok. Yok ki. Abi geçinemiyor bir tişört.
Bak sen ayda 3 asgari ücret kadar maaş alıyorsun, 40 bin lira.
He. Abi geçinemiyorsun ki.
Ama yine de diyorsun ev alamam.
Abi alamam ki abi. Abi sen dedim ki kira olmuş 15 milyar. İstanbul'da öyle değil mi? 20 milyar. E şimdi sen kiramı vereceksin. Su faturası mı vereceksin? Kendi kıyafet mi yiyeceksin? Kendi vakit zaman ayıracaksın. Gezecek misin? Tozacak mısın? Evlenecek misin? Bunu mu yapacaksın? Hani bir dert değil ki 100 dert var. O derdi yaptıran da vallahi bile insanlardır. Sen diyorsun fırsatçılar da var. Mesela tamam ticaret peygamberimiz de yapmış sallallahu aleyhi ve sellem. Ama 2 tane 3 tane karnı yapsan o helaldir. Ama bazıları hani kimse vicdan yok. %100 zam yapıyor, %500 zam yapıyor. Onlar Allah'tan korkmuyor ki.
Stokçular da var.
Tabii stokçular var tabii. Nasıl kendini çıkarmıyorlar?
Sen çok etkileniyorsundur bu konuda.
Etkileniyor tabii, ben zoruma gidiyor.
Un.
Şey bu vatandaşlar kendine bir eşya alamasa, bir mesela ev alamasa, araba çocuğa evlendirmezse bana bu ülke Müslüman deme.
Bu ülke Müslüman değildir. He, demiyorum zaten.
Zaten demiyorum ki.
Ben de diyorum Müslüman değilim.
Zaten demiyorum abi.
%99'u ya biri Müslüman ya Müslüman. O dünya, bu ülke ayakta duruyorsa ya bebekleri hatırı ya kuşları mesela hayvanlar hatırı için ya da iyi adamlar hatırı için duruyor. Tabii iyi adamlar da var.
Peki.
Ama benim bildiğim kadar insanlar rezillik içinde. Ama devlet düzeltemez ki. Devlet ne dedi? Biz NATO'ya bağlıyız. Bizim ülkemizde öğretim yok ki. Öğretim var mı? Doğru söyle.
Toparlayalım.
He, toplayalım ki. Biz dışarıda getiriyoruz.
Toparlayalım.
Daha İslam malını içiyoruz.
Bitireceğiz.
Kolaları içiyoruz. Yani biz nasıl Müslümanız? Biz nasıl öğretim yapacağız? Biz kendi kendimize hainiz bu devlette. Yani ancak savaş olduğu zaman birlik olur ama ekonomi diye. Ondan sonra insanlık dersen vallahi kimse kime dört dörtlük insan değil. Ne dört dörtlük boşa kime düzgün değil vallahi.
Çok parlak olmasa da çok şükür halimize bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz.
Nasıl pazar market fiyatları, meyve sebzeler, kiralar?
Yani evet, artış oldukça yüksek. Yani çocuklu ailelerin Allah yardımcısı olsun.
Neden kaynaklı böyle oluyor?
Yani neden kaynaklı bilemiyorum. Yani zaten küresel çapta bir şey. Yani yine ben ülkemizin durumunun diğer ülkelerle kıyaslandığında da çok daha iyi olduğunu düşünüyorum aslında. Yani aslında küresel çapta.
Enflasyon olarak mı?
Evet, enflasyon olarak
Sizin hissettiğiniz enflasyon kaç mesela?
yani %200'den fazla sanırım aslında.
Dünya çapında baktığımız zaman savaş olan ülkeler dahi %60'ı geçmiyor aslında. Bizde açıklanan %70-80.
Yani ama hissettiğim doğrusu öyle.
Hissettiğiniz 200 olduğunu söylüyorsunuz.
Yani %200 bence. Belki de daha fazla dediğim gibi.
Mesela Avrupa ülkeleri olsun veya da şu an savaş olan Ukrayna arasında savaş var ya, Rusya arasında.
Evet, doğru.
Oralarda bile mesela %40-48'ler arasında geziyor enflasyon oranı.
Evet.
Bizde nasıl oluyor da savaş olmamasına rağmen enflasyon bu kadar yüksek ve siz daha iyi olduğunu söylüyorsunuz?
Aslında bizde de savaş var. Yani bizde de savaş var aslında hani yani silahla ya da böyle fiilen savaş olmasa da bizim farkında fiilen savaş.
Öyle mi? Ama onlar silahla fiilen savaştı. Resmi olarak savaştalar yani.
Evet.
Onlar onlara kurşun atıyor. Onlar onlara kurşun atıyor. Birbirlerine karşı bir gerçekten savaş halindeler.
Doğru söylüyorsun. Bilfiil savaş halindeler. Evet.
Bizde sadece terör olayları oluyor.
Evet.
Münferit olayları.
Yani görmediğimiz işin arka planında muhtemelen çok daha farklı şeyler de vardır. Yani vatandaş haklı olarak bizim çok aklımız ermiyor ama
Şükürsüz olduğunu söylüyor bazı vatandaşlar, geçinemeyenlerin. Doğru mudur? Sizce?
yani tabii ki de şükür ve kanaat bizim en büyük hazinelerimizden, değerlerimizden. Ama tabii bir de realite var. Yani durum malum, hepimizin malumu. Tabii ki çok yani parlak bir durum yok ama tabii ki de çok şükür demek lazım.
Yani bu şekilde.
Durumlar parlak değil dediniz. Vatandaşa bu şeyi verecek, bu vibe'ı verecek olan şu anki mevcut hükümet. Doğru mudur?
Evet, evet, evet.
Yani onlar bizi buraya getirdiler. Memnun muyuz peki? Ya da daha önce destekledik mi?
Tabii ki destekledim. Şu anda da destekliyorum.
Bugün önünüze sandık gelse destekler misiniz?
Bugün önüme sandık gelse yine desteklerim kesinlikle.
Neden?
Çünkü ben daha iyisinin şu anda olmadığını düşünüyorum. Daha iyisi olursa tabii ki de daha iyisini seçmeye hazırız. Ama şu anda görünen o ki daha iyisi yok. Ve şu anda da ben en iyisi olan hükümetime sahip çıkıyorum ve destekliyorum.
Diğer partilere ya da muhalefete mesela bakış açınız nedir? Nasıl bakıyorsunuz, gözlemliyorsunuz?
Nasıl gözlemliyorum?
Hal ve hareketlerine.
Yani hiçbir tutulur, hiçbir şekilde güven vermiyor.
Güven vermiyor musunuz?
Hiçbir şekilde halkı temsil ettiğini düşünmüyorum. Başımıza gelseler yani ülke olarak çok kötü halde, Allah göstermesin, çok daha
Neler olabilir mesela? Bir tahmin yürütebilir miyiz mesela?
yani tahmin yürütmek istemiyorum açıkçası.
Yani ekonomik açıdan mı kötü olur?
Evet, ekonomik kesinlikle özgürlük açısından olsun, ekonomik açıdan olsun ben çok daha iyi olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Özgürlükler açıdan mı kötü olur? Ya mesela örnek veriyorum. Şu anki mevcut hükümetin dışında bir hükümet gelseydi 2023 seçimlerinde, geçen seneki seçimlerde atıyorum ne olabilirdi mesela?
Hı hı. Evet.
Enflasyon %200'leri mi bulurdu?
Yani enflasyon konusunu açıkçası bilemiyorum.
Zaten hiçbir konuyu bilemiyoruz ki, tahmin yürütüyoruz sadece.
Yani muhtemelen aynı, yani bu şekilde olurdu. Bilemiyorum hani çok fazla.
Yani seçtiğiniz kişiler kötü bile olsaydı şu an bu durumda mı olurduk yine de?
Belki de daha kötü olurduk. Yani enflasyon konusunda da hani küresel çapta olduğu için yani onu çok kestiremiyorum tekelde olmadığı için.
Peki bize etkisi neden fazla diğer ülkelere nazaran dış güçlerin ya da diğer ülkelerin etkileri?
Yani biz bazı şeyleri kabul etmiyoruz. Ondan sebep. Hani sesimizi çıkartıyoruz. Mazlumların sesi oluyoruz. Bundan sebeple de tabii ki istenmiyor bazı şeyler. Sindirilmek isteniyor. Müslüman ülkeler ön planda olmasını istemiyor. Bu şekilde düşünüyorum.
Ben 90 yaşında gazi bir amcayla konuştum. Atatürk'ün mavi gözlerine bakınca başı dönmüş. Sebep? Gözlerindeki enerjiden. Ben tüylerim diken diken oldu. Bu Allah tarafından seçilmiş bir insandır. Atatürk'ü inkar eden aslını inkar eder. Günün sözü de bu olsun. Atatürk'ü sevmeyen Türkiye'yi sevmez. Atatürk diyorlar ki İngiliz ajanı. Onu diyenler FETÖ'cüdür. FETÖ'cüler şu anda başımızda. Hala FETÖ'cüler var. Niye temizlemiyorsunuz? Kozmik odaya girdiniz. Ya bu işleri bırakın. Reklama gerek yok.
Peki abi.
Adam gibi ülkeyi yönetin, oyumuzu verelim. Her şey var, kime var? Yandaşlara var. Kime var? Üçkağıtçılara var. Kime var? Para aklayanlara var. Kime var? Uyuşturucu satanlara var. Kardeşim burada herkes uyuşturucu satıyor. Devlet nerede ya? Gelsin beni bulsun, hepsinin ismini tek tek vereyim.
Nasıl gidiyor? Memnun musunuz siz gidişattan?
Değiliz.
Neden dolayı?
Ekonomik olarak.
Ekonomik olarak zorlanıyor vatandaş.
Evet.
Peki emekli yılı ilan ettiler. Ekonomide en iyi işte 10 arasına gireceğiz Avrupa'nın diye vaatlerde bulundular.
Vaatler bitmiyor.
Doğru mudur? Vatandaş hissediyor mu?
Yani yok, hayır, kesinlikle. Zam hissediyoruz sadece.
Zam.
Evet, sadece hissedilen zam.
Aklınızdan sadece zam geçiyor.
Sizce de öyle değil mi?
Ben vatandaşın görüşlerini yayınlıyorum.
Evet.
Sizler nasıl yorumlarsanız onu yayınlıyorum. Pazar market fiyatlarından mesela memnun musunuz?
Öyle değil mi anneciğim?
Meyve sebze fiyatlarından.
Değiliz. Ülkede olan hiçbir şeyden memnun değiliz.
Hiçbir şeyden.
Mecburiyetten bu ülkede yaşıyoruz. Çok seviyoruz vatanımızı. Bir yere gidemiyoruz.
Yaş kaç?
40.
40 yaşındasınız. Bugün size Avrupa fırsatı sunsalar gider misiniz?
Evet. Yok, gitmem. Ülkemi terk etmem. Burada rezil oluyoruz ama ülkemizde rezil oluyoruz. Düzen değişecek.
Anladım.
Er geç.
Ümitlisiniz.
İlla ki.
Erken seçim bekliyor muyuz?
Seçimden yana değil yani, biz devletimizi seviyoruz, biz hükümetimizi değil. Devleti seviyoruz.
İşte yani şu anki hükümetin değişimi anlamında sordum ben de zaten.
Muhakkak değişecek ki zaten yani.
Yani bir erken seçim istiyor musunuz diye sordum yani.
Bu şartlarda olsa da olur, olmasa da olur. Nasıl olsa değişecek.
Her türlü değişeceğine eminsiniz.
Yani en fazla bir iki sene daha hüküm sürerler. Ondan sonra değişecek. Mecburen değişecek.
Peki.
Değişmek zorunda.
Yorumladığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Geçimleri soruyoruz, nasıl gidiyor?
Aman herkesin cevabı aynı ya.
Olur mu? Çok güzel diyen de var.
Ne?
Çok berbat diyen de var.
Allah Allah, çok güzel diyen zengin.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben nasıl değerlendirecek bir şey kalmadı. Bitti. Değerler bitti.
Değerlerimiz mi?
Değerler bitti. Para da olarak, maddi olarak da bitti, manevi olarak da bitti.
Emekli yılı ilan edilmişti bu yıl. Siz hissettiniz mi?
Ha, çok güzel oldu. <laughs> Hissedemedim 12 bin liraya. Yani lahmacunun 100 lira olduğu bir yerde 12 bin lira düşünün ne olabilir ki? Kira 18 bin lira. Ne olabilir sizce?
Biz de soruyoruz, evde yiyin diyorlar mesela o zaman da.
Evde de bedava değil ki kardeş. Ya bunların hiçbirisi cevap değil. Evde yiyeyim falan gibi saçma değil mi? Ne demek yani öneri getiriyor. Geri zekalı mıyım ben? Öneri getireceğine ortam getirecek. Öneri değil. Her şey berbat zaten. Hayvanlar için de rezil bir yasa çıkardım dedi. Katlediyor. Faşist ruhlu bir hükümet. Yani daha ne olsun sizce?
Çözüm üretemedikleri için öldürme kararı aldılar. Emeklileri de yarın çözüm bulamazlarsa <laughs> öldürme kararı alırlar. Sizi de uyuturlar mı yani yarın bir gün?
Valla olur olur uyuturlar. Hitler sabun yaptı biliyorsunuz yani. Demek ki olabiliyor. Tarihte var böyle bir şey. İlk defa değil. Şimdi bunun neresine çözüm getiremedi ben onu anlamadım. Neden? Çünkü zamanında buna ayrılan ödeneği belediyeler kendi arasında yedi. Ödeneği kullanıp görevini yapmadı. Tamam, sorun oradan çıkıyor. Peki ne verirsiniz? Verin. Eğer ki bu ahlakla çözemezsiniz onu. Para, sonsuz para da verin çözemezsiniz. Arada paylaşılıyor para. Bunların da kaderi ondan. Şimdi popülasyon oldu. Kolay nedir? Katletmek. Öldür gitsin. İnsanlara da aynısını yapıyorlar işte.
Peki şu anki mevcut hükümeti desteklediniz mi daha önceden?
Hiç desteklemedim hayatımda. Görüşüm de o değil. Zaten Türkiye'de insanlar bazı kategorilere ayrıldılar yani. Bu o kadar açık ki. Bölgeler buna bağlı. Bırakın. Şimdi Fatih'e gidiyorsunuz, sizin kitle yok.
Atıyorum Etiler'e gidiyorsunuz bambaşka bir kitle. Bahçeşehir'e gidiyorsunuz bambaşka bir kitle. Değil mi? Demek ki insanlar sınıfa ayrıldı çoktan. Ben onun gittiği sinemaya bile gidemiyorum. Şimdi buradaki sinema kaç para bilmiyorum ama 100 liraysa oradaki sinema 500 lira. Demek ki o kitleyle yan yana gelip bir iletişim, alışveriş yapamıyoruz. Fikir alışverişi yapabilir miyiz sence? Çünkü aynı yerden de giyinmiyoruz. E peki giyinmiyoruz, yemiyoruz aynı yerde. Biz bu adamları tanımıyoruz bile. Şu anda parasız kesim iyi ki tanımıyor ya. Büyük olay çıkar. Yan yana gelseler var ya, onların nasıl yaşadığını bir görse zaten o zaman olay çıkar.
Siyasal İslam'dan bahsediyorsun.
Hayır, parasından bahsediyorum. Yaşadığı alanlardan.
Yani İslam'ı arkasına alarak maddi gücü elinde tutanlar.
Ya zaten İslam Türkiye'de hep kronik bir vakadır. Bu zamana ait değil. %60'ı sağ kesimli bir ülkeyiz biz. E şimdi bunu kullanırsan, bunun üzerinden ticaret yaparsan bu yürüyor. Çok müsait de zaten olmayan bir şeyden bahsediyorsunuz siz. Gözle görülmeyen. Böyle dedi, öyle dedi, o dedi, bu dedi, bu. Bununla para kazanırsınız yani.
Sermaye de yok.
Sermaye de yok, çok güzel.
Evet.
<laughs> Söyle.
Peki.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkürler yorumlarınız için. Çok. Genel olarak gidişatlardan memnun musun sen?
Hiç memnun değilim. Kim memnun ki?
Öğrenci misin? Okuyor musun?
Öğrenciyim, okuyorum.
Şimdi biz gençlerle röportaj yapıyoruz. Diyorlar ki biz yurt dışına taşınmak istiyoruz. Senin de aklında böyle bir fikir, düşünce var mı?
Ekim'de gidiyorum ben de.
Gidiyorsun.
Evet.
Nereye?
Fransa'ya.
Fransa'ya.
Evet.
Peki orada iş ayarladın mı? Ne yapacaksın? Ne çalışacaksın? Ne kazanacaksın? Araştırdın mı?
Şahsi bilgiler vermeyeyim ya. Çok araştırdım, evet.
Ha yani belli bir araştırdın, planın var.
Belli bir planım var. Evet.
Yani öyle hani kaçayım da ne olursa olsun değil.
Kaçımda ne olursa olsun değil zaten hani gitmek istiyordum. Ülkenin de artık dönülmez bir noktada olduğunu düşünüyorum. Ya gönül isterdi ki kalalım, ülkemizi kurtaralım. İşte de işte olmuyor.
Neden böyle düşünüyorsun? Mesela hangi açıdan mesela kurtarılmaz derken?
Çok şimdi kendi düşüncelerimi daha fazla belirtirsem benim için güzel olmayabilir.
Yani hakaret etmediği sürece aslında bir sıkıntı olmaz.
Yok, yine hakaret olmasa da belli düşüncelerimin bana kalması gerektiğini düşünüyorum.
Peki oraya gidecek olan başka arkadaşın var mı? Neler tavsiye edersin?
Arkadaşım için
Arkadaşın, tanıdığın, akraban.
yok, hiçbir şeyim yok orada. Tamamen kendi emeğimle gitmeye çalışacağım.
Hı?
İşte böyle yani. İnsanlara tavsiyem de yani kendilerini burada kurtarabiliyorlarsa buraya katkı yapsınlar. İşte bizim gibi böyle hani bir yerde dayımız olmadığı için kurtaramayanlar da kendi başının çaresine baksın diyecek bir şeyim yok yani.
Burada ne yapıyordun?
Burada öğrenciyim.